Herkese tekrar merhaba. Cümlenin ögeleri konusunda nesneler ve tümleçler bölümünü anlatmak için bu videoyu çekiyoruz. Şimdi dersimize başlayalım. Nesne ve tümleçleri anlatmaya geçmeden önce şimdiye kadar öğrendiklerimizi tekrar edelim. İlk videomuzda yüklemden bahsettik. Yüklemin en önemli öge olduğunu söyledik. Eğer yüklem olmazsa cümle olmaz dedik. Peki eğer yüklem varsa bu yüklemi gerçekleştiren bir kişi ya da nesne olmalı dedik. Buna da özne diyoruz. Bunları söyledik, özne ile ilgili bilgiler verdik. Bugün de nesneler ve tümleçler hakkında konuşacağız. Nesne belirtili nesne ve belirtisiz nesne olarak ikiye ayrılıyor. Tümleçler dolaylı tümleç ve zarf tümleci olmak üzere ikiye ayrılıyor. Daha detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım şimdi. Nesne ve tümleç hakkında ayrıntılı bilgi vermeden önce kısa bilgiler verelim. Nesne nedir, tümleç nedir açıklamaya çalışalım. Nesne dediğimiz şey şudur. Cümlede bir iş var. Bu işi yapan kişi var. Bir de bu kişinin, yani işi yapan kişinin etkilediği bir şey var. Bir örnek üzerinden anlatayım. Ece kediyi sevdi. Cümlemiz bu olsun. Sevdi yüklem. Kim sevdi? Ece sevdi. Ece özne. Ece neyi sevdi? İşte Ece'nin sevdiği şey, bu cümle için söylüyoruz, nesnedir. Şimdi tümleç hakkında da bilgi verelim. Eğer cümlemiz şöyle olsaydı, sabah Ece kediyi sevdi. Sevdi yine yüklem. Kim sevdi? Yine Ece sevdi. Ece neyi sevdi? Kediyi sevdi. Nesne demiştik. Ne zaman sevdi? Sabah sevdi. Buna da tümleç diyeceğiz. Şimdi daha detaylı bilgilerle devam edelim. Nesne, işten etkilenen kişi ya da nesnedir. Kediyi sevdi demiştik az önceki örneğimizde. Türkçe'de iki çeşit nesne var. Biri belirtili nesne, biri belirtisiz nesne. Şimdi bunları anlamak çok çok önemli ve bu konuyu iyi anlamak için ekler konusunu çok iyi bilmemiz gerekli. Ekler konusuyla ilgili de bir video ekleyeceğim. Hem tekrar amaçlı hem de hiç bilmeyenler ya da ben tam anlamadım diyenler için bir çalışma fırsatı olacak. Belirtili nesne nedir? Belirtili nesneyi yükleme, altını çiziyorum yükleme, kimi neyi sorularını sorarak bulabiliriz. Aklınızda şuradan kalabilir. Kimi, neyi, belirtili. Hep i'ler var. Bunlar sizin için ipucu olur. Kimi, neyi, belirtili. İkinci nesne türümüz belirtisiz nesne. Yükleme sorduğumuz ikinci ne, kim sorusunun cevabıdır. Burada önemli sözcüğümüz ikinci.
Çünkü ilk sorduğumuzda özneyi buluyoruz. Sevdi. Kim sevdi? Ece sevdi. Özneyi bulduk. Ece kimi sevdi? Ya da Ece e, tekrar Ece kedi sevdi olsaydı eğer Ece ne sevdi? Kedi sevdi diyecektik. Şimdi örneklerle daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Örneklerimizi inceleyelim. Annem bebeği uyutuyor. Şimdi uyutuyorum yüklem olarak aldık. Yükleme soruyorum. Kim uyutuyor? Annem uyutuyor. Özne. Annem kimi uyutuyor? Yine yükleme soruyorum kimi uyutuyor diye. Annem bebeği uyutuyor. Burada bebeği belirtili nesnedir. Belirtisiz nesneye bakalım şimdi. Babam ekmek almış. Almış yüklem. Kim almış? Babam almış. Özneyi bulduk. Bakın ikinci kez soruyorum şimdi. Babam ne almış? Babam ekmek almış. İşte burada ekmek sözcüğü belirtisiz nesnedir. Devam edelim örneklerimize. Ece ders anlatmayı seviyor. Seviyor yüklem. Kim seviyor? Ece seviyor. Özneyi buldum. Ece neyi seviyor? Ece ders anlatmayı seviyor. Neyi belirtili demiştik. Ders anlatmayı burada belirtili nesnedir. İkinci örneğimize bakalım. Umar cümlenin ögelerini öğrendi. Öğrendi yüklem. Kim öğrendi? Umar öğrendi. Özneyi buldum. Umar neyi öğrendi? Umar cümlenin ögelerini öğrendi. Tekrarlayalım. Kimi, neyi belirtili demiştik. Belirtili nesneyi bulduk bu cümlede. Başka bir videoda bunlarla ilgili örnekleri devam ettireceğim. Tümleçler konusundan da bahsedelim istiyorum. Şimdi tümleçler aslında kolaydır ayırt etmek. Çünkü net soruları vardır, net de cevapları vardır. Net sorular, net cevaplar. Ben severim şahsen. Türkçe'de iki tür tümleç var. Dolaylı tümleç ve zarf tümleci. Şimdi bunlar çok fazlaymış gibi gelmesin size. Etkinlik yaptıkça bunları çok daha iyi anladığınızı fark edeceksiniz. Dolaylı tümleç dediğimiz şey yer ya da yön anlatır. Yer, yön. Ee, zarf tümleci dediğimiz şey de yüklemin neden, nasıl ya da ne zaman yapıldığını anlatır. Yani zaman bildirecek, durum bildirecek ya da neden bildirecek. Şimdi örnekler üzerinde gösterince daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum.
Önce dolaylı tümleçle başlayalım. Şimdi yükleme hep sorular soruyoruz. Dolaylı tümleç için de bak yer ya da yön bulmam gerek. O zaman nere kalıbını kullanacağız. Nereye, nerede, nereden sorabilirim. Ya da insan için kime, kimde, kimden sorularını sorabilirim. Çünkü yer ya da yön bulmak istiyorum. Örnekle anlatalım. İslam ile Ramin pazara gidiyorlar. Şimdi kim gidiyor? İslam ile Ramin gidiyor. Öznemi buldum. Peki İslam ile Ramin nereye gidiyorlar? Nereye diye sordum. İslam ile Ramin pazara gidiyorlar. Pazara. Nereye? Pazara. Dolaylı tümleç buldum. Başka örneklerle anlatmaya devam edelim. Bu kitabı Mesut'a evden aldım. Kim aldı? Ben aldım. Burada yazmamış ama bu kullanım çok yaygındır. Bunları da görmenizi istiyorum. Ben aldım. Ben neyi aldım? Neyi, kimi belirtili demiştik. Kitabı aldım. Bu kitabı aldım. Neyi aldım? Bu kitabı aldım. Nesne. Peki ben bu kitabı kimden aldım? Mesut'a evden aldım. Kimden? Yön bildiriyor. Mesut Ev bana verdi. Mesut Ev'in kitabı verdiği yönü belirtiyor. Mesut Ev'den aldım. Başka bir örnek verelim. Defterim evde kaldı. Kaldı yüklem. Ne kaldı? Kalan ne? Defterim kaldı. Özneyi buldum. Defterim nerede kaldı? Defterim evde kaldı. Nerede? Evde. Dolaylı tümleç. Zaten D'ler size ipucu gösterir biraz. Evde mesela. Nerede? D dolaylı tümleç. D, D. Buradan da yakalayabilirsiniz. D'den sonra da E geliyor mesela. Nereye, kime soruları da dolaylı tümleç cevabı olur. Dolaylı tümlecin biraz anlaşıldığını düşünüyorum. Örnekler devam edecek daha sonraki videolarda. Zarf tümlecinden bahsedelim. Yükleme sorulan ne zaman, nasıl, neden sorularına cevap verir. Çünkü zarf tümleci ya zaman bildirir, ya durum bildirir ya da neden bildirir. Şimdi bakalım. Ece hızlı yazıyor. Yazıyor, yüklem. Kim yazıyor? Ece yazıyor. Özneyi buldum. Ece nasıl yazıyor? Ece hızlı yazıyor. Burada durum bildirmiş. Nasıl sorusunun cevabı hızlı yazıyor. Hızlı zarf tümlecidir.
Başka bir örnek verelim. Ece şimdi yazıyor. Yine yazıyor yüklem. Kim yazıyor? Ece yazıyor. Ece ne zaman yazıyor? Şimdi yazıyor. Zaman bildiriyor. Ece ders anlatmak için yazıyor. Yine yazıyor yüklem. Kim yazıyor? Ece özne. Ece neden yazıyor? Ders anlatmak için yazıyor. Zarf tümleci nasıl, ne zaman ve neden sorularının cevabı olan hızlı, şimdi ve ders anlatmak için sözleridir. Böylelikle cümlenin ögeleri konu anlatımını bitirmiş olduk. Bir sonraki videomuzda bunlarla ilgili örnek çözümlemeler yapacağım. Konuyu pekiştirmek adına. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.